Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kayık yapmayı öğreneceğiz. Aslında göstereceğim, yani tam öğrenmek gibi olmuyor. Başlayalım. Biraz aşağı indirebiliriz açıyı. Önce böyle kağıdımızı şöyle katlıyoruz. Dümdüz olsun. Sonra şöyle kağıdımızı böyle alıyoruz. Şöyle. Evet. Sonra böyle çevirip şöyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Sonra alıyoruz, açıyoruz burayı. Şöyle. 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 Sonra böyle. Böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Buradan sonrası biraz dikkat, çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü kağıdımız çöp olabilir. Önce şöyle alıyorum. Ama çok dikkatli olun. Ben çok dikkatli olacağım. Olmaya çalışacağım. Evet. Şöyle açıyoruz. Evet, biraz dikkatli olmalıyız. Şunu şöyle birleştiriyorum. Bunun sizde olmaması lazım. Ah, bu çok dikkatli bir iş işte. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Şunu, evet. Evet, kurtarıyoruz kağıdı. Ah. Evet, kurtaracağız. Kurtarmaya çalışıyoruz. Kurtarmaya daha da çalışıyoruz. Daha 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 çalışıyoruz. Daha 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 çalışıyoruz. Bunu da görün. Söyle. Evet. Burada olacak gibi. Olmayacak gibi de. Evet. Hayır. Evet. Kayığımız başarıyla tamamlandı. Videomuzu likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.